Değerli arkadaşlar merhaba, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, 13 Ekim itibariyle bedelli askerlik yapacak kardeşlerimizin gidecekleri tarih ve 13 Ekim tarihi itibariyle bedelli arkadaşlarımız da diğer normal Ağustos celbi, erbaş ve er olarak yapacak arkadaşlarımızla beraber sevkleri olacak ve bu arkadaşlarımız da ne yapacaklar? Askerlik hizmetlerini yerine getirecekler. İşte bu videomuzda arkadaşlar siz değerli bedelli askerlik yapacak kardeşlerimize, sevgili dostlarımız neler yapacağız, hangi aşamalardan geçeceğiz? Bununla ilgili bir kısa öz video hazırladık. Bunu sizinle paylaşalım. Şimdi sevgili arkadaşlar, kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için çok teşekkür ederim. Henüz abone olmadıysanız ücretsiz bir şekilde aşağıdan abone butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar 13 Ekim 2022 tarihi itibariyle siz değerli bedelli yapacak arkadaşlarımız işlemlerini gerçekleştirip askere gidecekler. Peki ne yapacağız? Arkadaşlar 3 Ekim itibariyle bedelli askerlik yapacak kardeşlerimiz 3 Ekim itibariyle 3 Ekim 13 Ekim arası sevk evraklarını E-Devlet üzerinden çıkarabilecek. Bildiğiniz üzere pandemi dönemi bittiğinden bu yana askerlik işlemleriyle ilgili Milli Savunma Bakanlığı sevk tarihinden 10 gün öncesi içerisinde sevk evrağımızı alma kolaylığı bize sağladı. Bunu sağlamasının sebeplerinden birisi o 10 günlük süre içinde sevk evrağımızı alarak bazı arkadaşlarımız, kardeşlerimiz iş ve işlemleri vardır askere gidecek zamana kadar. Bunları rahatlıkla halledebilsinler. Mesela bazı arkadaşlarımızın iş yerinden askerlik vesilesiyle ayrılma durumları olabilmekte. Biliyorsunuz iş yerlerine sevk evrağımızı vermeden ayrılış yapamıyoruz. Bu kolaylığı da sağlamak amacıyla Milli Savunma Bakanlığı 10 günlük süre asker sevkinden 10 gün öncesi sevk evrağını alma kolaylığını sağladı. İşte siz bedelli kardeşlerimiz de 13 Ekim 2022 tarihinde askere gideceğiniz için, yani Ekim celbi bedelli gideceği için 3 Ekim'le 13 Ekim arasında sizlere de sevk evrağını E-Devlet üzerinden alma kolaylığını sağladı. Arkadaşlar E-Devlet sayfamıza giriyoruz. Orada askerlik işlemleri butonuna tıklayarak orada sevk evrağı çıkarma bölümünden sevk evrağımızı ne yapıyoruz? Çıkarıyoruz ve bu süreç içinde değerli arkadaşlar sevk evrağımızı çıkardıktan sonra işlemlerimizi gerçekleştiriyoruz. Şimdi arkadaşlar Bu celp ve sevk döneminde, sevke tabi olacak yükümlüler sevk belgelerini sevk tarihinin 10 gün öncesinden itibaren E-Devlet'ten veya askerlik şubelerinden alabileceklerdir diyor. Biraz önce ben size bunu ifade ettim. Peki neden burada aynı zamanda askerlik şubesinden alabileceklerdir şeklinde bir ifade var? Sevgili arkadaşlar, belki aranızda bir önceki sevk döneminden hastalığı nedeniyle veya bir mazereti nedeniyle izin almış veya bu sevk dönemine ertelenmiş arkadaşlar olabilir değişik sebeplerden dolayı. Bu arkadaşlarımız işlemlerini ne yapacaklar? Askerlik şubesinden yapacaklar. Ama normal herhangi bir problemi olmayan ve normal bir şekilde 13 Ekim itibariyle gidecek bedelli arkadaşlarımız E-Devlet üzerinden çıkarabilecekler. Şayet çıkaramazlarsa onlar da askerlik şubesinden ne yapabilecek? Bu evraklarını alabilecek değerli arkadaşlar. Peki şimdi gelelim önemli bir hususa. Arkadaşlar bazen bize soru sorulmakta. Acaba herhangi bir test yaptıracak mıyız? Hani Covid testi yaptıracak mıyız? Arkadaşlar Covid testi kalktı. Yani PCR testi kalktı arkadaşlar. Herhangi bir PCR testi, herhangi bir anket doldurmuyoruz. Dolayısıyla sadece sevk evrağımızı alıyoruz ve sevk evrağımızı almak sevkimizle ilgili en önemli işlemlerden birisi. Ve arkadaşlar çok önemli bir uyarı. Belirtilen tarihlerde sevkini yaptırmayanlar bakaya işlemine tabi olacak. Yani 3 Ekim 13 Ekim arası siz sevk evrağınızı diyelim ki almadınız. Öyle değil mi arkadaşlar? Sevk evrağınızı almadınız ve sevk evrağınızı almadığınız için de tabii ki birliğinize ne yapamayacaksınız? Gidemeyeceksiniz. Siz bakaya durumuna düşmüş olursunuz. Çok önemli hususlardan birisi bedelli askerlik yapacaklarla ilgili çok önemli hususlardan birisi de arkadaşlar. Bakın 7. madde, Milli Savunma Bakanlığı'nın duyurusundaki 7. madde, sevke tabi olduğu celp ve sevk döneminde sevk evrakını almayanlar ile sevk evrakını aldığı halde tertip edildikleri birliklerine katılmayanlar bakaya işlemine tabi tutulacaklar diyor. Bunlardan yasal mazeret beyan etmeyenler 7179 sayılı Asker Alma Kanunu'nun 9. maddesi gereğince kapsam dışına çıkarılacak, yani bedelli askerlik kapsamı dışına çıkarılacak. Bu yükümlülerin yeniden bedelli askerlik hizmetine müracaat hakları olmayacak ve askerlik hizmetlerini erbaş ve er statüsünde yerine getirecekler. Bu madde çok önemli arkadaşlar. Yani sevgili dostlar, siz bedelli olarak yapacak olan arkadaşlar, sevk evrağınızı almazsanız, birliğinize katılmazsanız o zaman vakaya işlemine tabi tutuluyorsunuz ve 7179 sayılı asker alma kanunun 9. maddesi gereğince de bedelli kapsamı dışına çıkarılıyorsunuz. Yani bir daha bedelli askerlik yapamıyorsunuz. Peki askerliği nasıl yapacaksınız o zaman? Erbaş ve er olarak yapacaksınız. Tabii kimler? Keyfi olarak bunu yapanlar. Eğer yasal bir mazeretiniz varsa, bu mazeretler de arkadaşlar kanunda açık bir şekilde yer almış. Bu mazeretleri olan arkadaşlarımız, yasal mazeretleri olan arkadaşlarımız ne yapabilirler? Erteleyebilirler ve bir sonraki celpte, bedelli celbinde gene bedelli olarak yapabilirler. Ama yasal mazereti olmadan sevk evrağını almayan ve askere gitmeyenler er kapsamında, erbaş ve er kapsamında askerliği yapacaklar ve bedelli askerlikleri yanacak. Onun için arkadaşlar yasal bir mazeretiniz varsa askerlik şubelerine müracaat ediyorsunuz ve sevkinizi bir sonraki bedelli sevkine erteletebiliyorsunuz. Keyfi olarak sakın sakın sevgili dostlar askere gitmemezlik yapmayalım. Bu çok önemli bir husus. Sevgili arkadaşlar, şimdi askere giderken siz bedelli kardeşlerimiz ne yapacaksınız sevgili dostlar? Bulunduğunuz, ikamet ettiğiniz adresle birliğiniz arası size devlet PTT yoluyla yol ve iaşe bedeli verecek. Siz 3 Ekim 13 Ekim tarihleri arasında sevk evrağınızı aldıktan sonra PTT şubelerine giderek oradan size tahsis edilen yol ve iaşe bedelini ne yapabileceksiniz? Alabileceksiniz. Bu yol ve iaşe bedeli sevk evrağınızda da zaten yazıyor olacak. Siz sevk evrağınızı çıkardıktan sonra orada yol ve iaşe bedelini göreceksiniz ve PTT şubelerine giderek PTT şubelerinden kimlik kartınızı, kimlik belgenizi vererek onu çekebileceksiniz. Diyelim ki yatmamış olabilir. Siz 13 Ekim tarihi itibariyle de yatmamış, askere gittiniz. Askerde birliğinizin içinde sevgili arkadaşlar PTT şubeleri olacak. Her gün oraya sivil memurlar gelmekte. O PTT şubelerine komutanınızdan müsaade alarak gidersiniz ve o PTT şubesinden de paranızı alabilirsiniz. Peki bir soru, hocam dönüşte de devlet yol ve iaşe bedeli veriyor mu? Hayır, böyle bir şey yok sevgili arkadaşlar. Dönüşte yol ve iaşe bedeli vermiyor ve bu yol ve iaşe bedelini tüm askerlerimize, askere giden tüm hükümlere veriyor. Yani ister bedelli olsun, ister bedelsiz olsun, normal olsun, hepsi alıyor. Yani yedek subay, astsubay adayı da, erbaş er adayı da, bedelli de. Bunların hepsi giderken askere devletimiz onlara PTT kanalıyla yol ve iaşe bedeli veriyor değerli dostlar. Şimdi sevgili dostlar, Sevk evrağımızı aldıktan sonra tabii bu bedel, bu miktarı alıyoruz. Yol ve iaşe bedelini alıyoruz ve sonra sevgili arkadaşlar ihtiyacımız olan eşyalarımızı, lazım olacak eşyalarımızı alıp bavulumuzu toplayıp 13 Ekim itibariyle yola çıkıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar 3 Ekim, 13 Ekim tarihinde herhangi bir günde sevk evrağımızı alsak da o gün için gitmiyoruz. Gidiş tarihimiz ne zaman? 13 Ekim. Çünkü sevk tarihi o 13 Ekim. Peki ne kadar süreçte gideceğiz? Yani bir yol izni veriyor mu devletimiz? Tabii ki. Sevgili arkadaşlar, eğer gideceğiniz yer 800 kilometreye kadar bir mesafe ise birliğinizle ikametgah adresiniz 800 kilometreye kadar bir mesafe ise bir gün size yol verecek. Yani 13 Ekim'de yola çıktık. 14 Ekim'de siz yoldasınız. Yol izniniz 14 Ekim. 15 Ekim günü birliğinize teslim oluyorsunuz. En geç 17'ye kadar teslim olalım. Ha, bir aksilik olursa o gün içinde muhakkak teslim olalım. Eğer arkadaşlar 800 kilometrenin üstüyse gideceğimiz mesafe, yani ikametgah adresimizle birliğimiz arasındaki mesafe 800 kilometrenin üstüyse o zaman 2 gün yol iznimiz var. Yani 14 ve 15 Ekim bizim yol iznimiz. 13'ünde yola çıktık. 16 Ekim'de muhakkak birliğimizde olalım. Bu konuda endişe eden arkadaşlarımız varsa sıkıntılı bir durum yok. Arkadaşlar sevk evrağımızda zaten son katılış tarihi yazacak. Yani sevk evrağını çıkardığında orada son katılış tarihi var. Birlik son katılış tarihi var. Ona uyacaksınız. Yani son katılış tarihi hangisi ise 15 demişse 15, 16 demişse 16, hangisi ise o tarihte siz ne yapacaksınız? Birliğinizde olacaksınız arkadaşlar. Şimdi sevgili arkadaşlar bu şekilde özetleyeceğimiz şekilde ne yapıyoruz? İşlemlerimizi görüyoruz. Şimdi sevgili arkadaşlar videonun sonuna Milli Savunma Bakanlığı'nın sizler için düzenlemiş olduğu bir video var. Onu da ben ekleyeceğim. Onu da izlerseniz iyi olacaktır. Orada da bazı ayrıntılar var. Onları da sizlerin nazarına sunmuş olacağız. Evet sevgili arkadaşlar, kısaca bedelli yapacak kardeşlerimizin neler yapacağına yönelik birkaç hususu, önemli hususu belirttik. Tekrar vurgulamak gerekirse arkadaşlar, muhakkak arkadaşlar sevk evrağımızı çıkarıyoruz ve sevk edildiğimiz birliğe ne yapıyoruz? Katılıyoruz. Eğer arkadaşlar herhangi bir yasal mazeretimiz olmadan sevk evrağımızı almadıysak, birliğimize katılmadıysak bakaya durumuna düşüyoruz. Bakın bu 7. madde çok önemli. 7179 sayılı asker alma kanunun 9. maddesi gereğince bedelli kapsamı dışına çıkarılıyoruz ve erbaş ve er statüsünde askerliğimizi yapıyoruz. Dolayısıyla muhakkak sevk evrağımızı çıkaralım ve birliğimize muhakkak katılalım arkadaşlar. Yoksa bakaya oluruz ve erbaş ve er olarak askerliğimizi yaparız. Bu çok önemli bir husus. Buna dikkat etmenizi istiyorum. Ama yasal bir mazeretiniz varsa herhangi bir sıkıntı yok. Gene bedelli olarak yapabilirsiniz. Ama bir sonraki celpte sizi ne yapacak Milli Savunma Bakanlığı? Gönderecek. Dolayısıyla arkadaşlar yasal mazereti olanlar yasal mazeretlerini askerlik şubelerine bildirerek, belgeleriyle bildirerek ne yapabilirler? Bedelli sevkini erteleyebilirler. Eğer mazeretiniz yoksa, yasal bir mazeretiniz, o zaman muhakkak sevk evrağını çıkarıyorsunuz ve askeri birliğinize gidiyorsunuz. Yaklaşık bir aylık süre, 28 gün civarı, 26 ile 28 gün civarı bir askerliğinizi yapıyoruz bedelli olarak. Yasal izinlerimiz de var orada arkadaşlar ve birliğiniz sizi terhis ediyor. Böylelikle askerlik işleminiz, vazifeniz, göreviniz tamamlanmış oluyor. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yayınımızın sonuna geldik. Ücretsiz olarak abone olabilirsiniz kanalımıza ve arkadaşlar aynı zamanda çevrenizle de paylaşırsanız kanalımı sevinirim. Kanalımızda hem eğitim, kültür, sanata dair yayınlarımız olmakla birlikte lise, ortaokul ve üniversiteye hazırlanan kardeşlerimiz için de yayınlarımız var. Çevrenizdeki bu arkadaşlara, kardeşlerimize de kanalımızı duyurmanızı isteriz. Hepinize sevgiler sunuyorum, hayırlı tezkereler diliyorum. Kanalımıza tekrar abone olduğunuz için teşekkürlerimi ifade ediyorum. Hayırlısıyla sağ ve selamet bir şekilde birliğinize katılın ve sağ ve selamet şekilde birliğinizden yuvanıza dönün. Ufak bir ayrıntı. Sevk evrağını arkadaşlar askerlik şubelerinden alacakların yol mesafesi şube ile birlik arası olarak hesaplanacak. Askerlik sevk evrağını ikametgah adresinde evinden alan veya E-Devlet'ten kendisi alanların mesafesi ise ikametgah adresiyle birliği arası olacak. Bu ayrıntıyı da size söylemek istiyorum. Evet, hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.